Sevgili dostlar, herkese selamlar. Sizlere bahsetmek istediğim bir konu var. Bakın mera aslında şöylesi uzun bir yer, uzun bir alan daha doğrusu. Ama ben şuralarda olta atmayı çok, çok tercih etmiyorum. Sebebi nedir? Size önce bundan bahsedeceğim. Burası biraz derin. Benim gurt avlarımda ve plankton avlarımda çok hissiyatımın olmadığı, maketin tam olarak aksiyon veremediğim, hissedemediğim derinlikte bir yer ve takılma olasılığı çok yüksek olan parça taşlardan oluşuyor. Ben de meranın şu tarafını, şu kısmını daha çok tercih ediyorum. Bunun sebebi de şöyle. Hani siz de mera seçimi yaparken bunlara dikkat edebilirsiniz. Biraz daha sığ, biraz daha kumluk ve takılmanın biraz daha önüne geçebileceği, hatta taş balıklarında biraz daha böyle yuvalayabileceği bir alandan oluşuyor. Bakın şurası önüm zaten otluk, inşallah size de görünüyordur. Otların içindeki balıkları da kandırmaya çalışacağım. Hadi bakalım rast gelsin. Aldım. Şöyle göstereyim. Günün ilk balığı. Hanfish kurt. Bloodworm rengi. Hemen bunu salıyorum. Hava devam bakalım. Bakın, bakın, bakın aldık işte bu. Gördünüz mü? İkinci balık geliyor. Şuraya ineceğim. Bu bir tık büyük bir balık. Oo, bayağı hızlı geliyoruz. Hop. Bakın. Kaldırdım. Yine but. Yine bir çupra. Bunu da tüm hanfish severler için salalım. Evet, yemin dibe indiğini hissettim şu anda. Yavaş yavaş aksiyonlara başlıyoruz. Evet, aldık beyler. Geliyor. Üçüncü balık. Bakın. Bu da güzel bu. Yine şu kayaya ineceğim. Gel gel gel. Vay, balığı gördüm. Balık çok güzel beyler. Evet. Bu diğerlerine göre büyük. Çupra yani. Güzel bir çupra. Heh. İşte böyle. Doğru mera seçimi ve doğru zaman her zaman size balık verecektir. Yeter ki doğru takım ve doğru yemi kullanın. Bunu da salıyoruz. Allah, üçüncü balığı elimden düştü ama yaşayacak. Tamam, güzel.